Arkadaşlar merhaba. KoX in Action'dasınız. Uzun bir aradan sonra aslında tekrar ürünlerimizle birlikte sizle beraberiz. Aradan dolayı kusura bakmayın, biraz iş yoğunluğu, biraz işte seyahatler derken pandemi zamanında biraz ara vermek zorunda kaldık. Ama şimdi tekrar aynı hızla devam etmeye başlıyoruz. Bugün karşınızda yine Piranha'nın bir ürünüyle görüyorsunuz karşınızdayım. Gördüğünüz gibi ürün aslında uzaktan kumanda. Yani uzaktan kumanda derken klavye olarak kullanabileceğiniz bir kumanda. Çok kısa bir test etme şansım da oldu. Ürünün detaylarına hemen size anlatmaya başlayacağım. Hemen kutu içeriğine bakalım. Türkçe karakterler olduğu belirtiliyor. Wireless'la kumanda ediliyor. Key lighting dediği işte yani tuş aydınlatması var. Şarj edilerek kullanılabiliyor. Ve plug and play yani tak çalıştır özelliği mevcut. Şurada ufak bir USB'si var. USB girişine taktığınız zaman hemen tak çalıştır özelliği aktif hale gelip çalışabiliyor. Şimdi kutuyu hemen isterseniz açıp içeriğine kısaca bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi de tuş takımının renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Yeşil, mavi, kırmızı olarak. İstediğiniz zevkinize göre. Kutunun içeriği oldukça basit. Bir tane hemen USB çıktısı ve şarj aleti var diyelim. USB'den şarj olabiliyor. Türkçe kullanım kılavuzunu görüyorsunuz. Ve ürünümüz hemen gördüğünüz gibi karşımıza geldi. Ürünü ilk elime aldığımda yani hafif bir şeyi var, hissiyatı var. Böyle biraz plastiği, şusu busu, şurada izleri falan da var attığımda, bu kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama biraz görüntüsü, hissiyatı tabii fiyatına göre kaliteden biraz ödün verilmiş gibi duruyor. Tuş hissiyatı güzel, tıklaması, plastiği güzel ama şu plastik aksamı oldukça herhalde düşük kalitede yapılmış bir cihaz. Burada gördüğünüz gibi kare bir mousepad'i var. Oldukça başarılı, onu test ettim. Zaten biraz sonra televizyondaki testimi de görebileceksiniz. Şimdi kısaca ürünü anlatmam gerekirse ön tarafında şarj girişi var. On off tuşu hemen ön tarafında. Çok kolay yapılmış yani, herhangi bir tuşa basmanıza gerek yok. Sağa çekerseniz off, sola çekerseniz on şeklinde. Burada televizyonun hani volümünü açıp kapatmak gibi veyahut da bir film izliyorsanız ileri sarmak, play stop gibi özellikleri var. Ondan sonra burada bir menüye girdiğinizde sağ sol yukarı aşağı gidip okeyleme tuşları var. Ondan sonra zaten klavyeyi anlatmama gerek yok. Standart bildiğiniz klavye. Sadece klavyenin sol tarafında hani mouse'a buradan tıklamak istemiyorsanız mousepad'den burada sol tık ve sağ tık diye ayrı birer tuş yapmışlar. Ondan sonra burada mesajlar, internete giriş, sesi tamamen kapama, gene sağ sol tıklamayı buraya da ayrı birer tuş olarak koymuşlar tam mousepad'in yanına sağa sola. Buraya da koymuşlar. İşte Explorer, internete girme Arama bölümleri var. Bu kısa yollar olarak. Aynı zamanda page up, page down, yani yukarı sayfa, aşağı sayfaya indirme gibi internette dolaşırken veyahut da herhangi bir sosyal medya sitesinde dolaşırken bunları kullanabiliyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla şarjı oldukça uzun gidecektir. Çünkü çok fazla kullanılmıyor. Kullanmadığınız zaman zaten kapamış olmanız gerekiyor. Tuş takımı aydınlatması otomatik zaten geliyor. Yani hava şey olduğu zaman karanlık sensörü var, gece sensörü var anladığım kadarıyla. O zaman yanıyor çünkü şu an ışık olduğu için herhangi bir aydınlatma göremiyorum ben. Arkasını çevirdiğimde Made in China yazısıyla karşılaşıyoruz. Piranha 2385 kodlu ürün bu. Burada açtığınız zaman pili görebiliyorsunuz ama pil zaten şarj edilebiliyor. Yani bunu değiştirmenize veya kalem pili şubu takmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi bunu kapattığınız zaman herhangi bir mouse'tan şarj edebiliyorsunuz. Yani sorular aklıma geliyor şimdi, ilk sorulacak sorular. Bluetooth'la bağlanabiliyor mu? Bluetooth'la bağlanamıyor. Dediğim gibi bir USB stick takılıyor USB çıktısına. O yüzden USB ile bağlanabiliyorsunuz. Ama USB taktığınız anda hemen çalışır vaziyete geliyor. Kutusuna baktığımda Piranha özellikle neleri belirtmiş çalışabilecek ürünler. Televizyonu en başa koymuş tabii. İşte tabletler, laptoplar, bilgisayarlar, ondan sonra PlayStation gibi oyun konsollarını koymuşlar. Bunlar da çalışabilir ama benim bence en çok kullanılacak yer televizyondur. Çünkü televizyonun eğer Smart TV'niz varsa ve internetini veyahut da sosyal medyayı, YouTube'u falan kullanıyorsanız orijinal kumandasıyla yazı yazmak oldukça zor oluyor. Eğer arkasında bir klavyesi falan yoksa kendinden kumandanın. Benim televizyonum da aynı şekilde öyle de yazı yazması oldukça zor kumandadan. O yüzden burada hem mouse'u hem de aynı şekilde klavyenin dolu dolu olması, yazım kolaylığı olması sebebiyle bence rahatlıkla kullanılabilir. Bir fiyat performans ürünüdür. Fiyatı oldukça ucuz böyle bir ürün için. Hani televizyonunuzda çok fazla bu sosyal medya veya interneti kullanıyorsanız bence rahatlıkla alıp, çok da ufak çünkü bir cep telefonundan biraz daha büyük diyebilirim. Ele çok güzel oturuyor, yazımı çok kolay. Alıp kullanılabilir. Hemen bir deneme videosu da isterseniz çekmiştim televizyonumla ilgili. Ona da bir bakalım isterseniz. Arkadaşlar şimdi televizyonumuza USB'nin taktık. Arka tarafına USB'ye taktık. Şimdi gördüğünüz gibi cihazımızı bir deneyeceğiz. Ben de ilk defa deniyorum. Biraz kitapçığını okudum nasıl çalışacağını. Sizlere anlatmış olduğum gibi mesela buradan işte menüsünden girdik. Hemen altta bir menü çıkıyor gördüğünüz gibi. İşte kanal yukarı, kanal aşağı, ses arttır, ses kıs. Yalnız şöyle bir şey var. Ses arttırma ve kısma fonksiyonları kullanılmıyor diyor. Görüyor musunuz? Ama bu menüden yapabiliyorsunuz bunları. OK tuşuna basarak.
Biraz tepkisi geç yani geliyor. Yani bir bastıktan hemen tık diye algılamıyor ama geliyor bir şekilde. Şu mouse'u demin denemiştim. Şimdi tekrar bir deneyeceğim. Mesela internete giriyorum. Akıllı televizyonlarda en çok kullanılan internette klavyeden yazı yazmanın kolaylığı veyahut da klavyenin kullanımının kolaylığını göreceğiz. Mesela şu mouse'u bakalım çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi gerçekten mouse'u çok güzel çalışıyor. Yani istediğiniz yere hemen sürükleyebiliyorsunuz. Televizyonda gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada sağ tıklama var veya sol tıklama. Tıkladığım zaman burada anahtar sözcük gir veya işte öncekilere bak. Girmek için burada klavyeden yazalım. Mesela işte YouTube deyip Enter'a bastığım zaman aynı bilgisayarda işlem yapmış gibi YouTube arıyor. Veyahut da girip hepsini silebiliyorsunuz. İşte tekrar önceki aramalarına gelebiliyorsunuz sağ tıkladığınız zaman. Mesela eksene girmişim ben, eksen gibi. Mouse'la üzerine geldim, tıkladım. Tıkladıktan sonra ekseni gördüğünüz gibi hemen açıyor. Mouse'la tekrar eksenin içinde de hareket ettirebiliyorum. Bu arada üzerine tıkladığınızda da tık görevi giriyor. Şu sağdaki, soldaki tuşlar da sağ tık ve sol tık olarak kullanılabiliyor. Çift parmak yaptığınızda aşağı inebiliyor mu? Şöyle aşağı doğru da inebiliyorum istediğim gibi. Yani mouse bölümü oldukça kullanışlı, klavyenin yazım kullanışlı. Sadece televizyonun özelliklerini, ses aç, kanal değiştir falan, onlar pek kullanılmıyor diyor. Yani televizyondan televizyona değişebilir ama ben televizyonda kabul ettiremedim. Ama geri kalan klavye özellikleri, işte internete bas dediğimde direkt internete girmesi, televizyonu algılayıp o güzel bir şey yani. Televizyonun kumandasını internete girmedim. Direkt şurada Explorer E tuşu var. Bastığımda giriyor. Zaten en çok kullanılacak özelliklerden bir tanesi bu. Bence televizyonu kumanda etmek için değil ama televizyonun akıllı özelliği varsa, yani internete girebiliyorsunuz, orada rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bence bu konuda başarılı olmuş. Evet, bugünkü ürünümüz de böyleydi arkadaşlar. Piranha'nın gördüğünüz gibi uzaktan kumandası mı diyeyim, uzaktan kumandalı klavyesi diyebilirim ürün için. Ürünün eğer kodunu veyahut da internetten aramak istiyorsanız Piranha kablosuz mini klavye diye geçiyor. 2385 kodu da. Kablosuz mini klavye 2385. Bu şekilde aratabilirsiniz. A101'lerde zaman zaman satışa çıkıyor. Zannediyorum bir hafta iki hafta evvel satışa çıkmıştı. Şu anda satışta var mıdır bakmanız gerekiyor. Ama internetten araştırabilirsiniz. İnternet satışı mutlaka mevcuttur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ürünü kısa zamanda çekilişle tekrar sizlere hediye ediyor olacağım. Bir çekiliş yapacağım. Bir farklı birkaç ürün için daha çekiliş yapacağım. O yüzden takipte kalmanızı tavsiye ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.